Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursam ben de kendimi çok iyi hissederim. Allah'ın izniyle gene genel bir fal ve toplu bir fal. Kim açarsan onundur. <clears throat> Kusura bakmayın, kahve çok içiyorum ya. Bundan boğazım böyle oluyor, gıcıklama yapıyor. Yani bütün abonalarıma her on gün ücretsiz bakıyorum. Elinize dert görmesin. Allah sağlık ve mutluluk versin size. Allah sizden razı olsun. Dilekleriniz neyse Rabbim kabul etsin hepinizde. Böyle çok çok teşekkür ederim. Hepinizi de öpüyorum. Allah sizi bağışlasın. Birlikte bir genel fal, toplu faldır ve birlikte açalım canım. Bir para pul vermiyorsunuz aboneliğe. Bunu bilin. Çok kişi soruyor, diyor ki <clears throat> zannediyorlar para veriyor, pul veriyor ki e, yani abone olması için. Öyle bir şey yok. Ücretsizdir arkadaşlar. Ücretsiz, yani hiçbir para pul vermiyorsun. Günde istersen beş bin kişiye abone olursunuz. <clears throat> Boğazım gıcıklanıyor, kusura bakmayın. <clears throat> Biliyorsunuz, birlikte şimdi bakacağız size ne çıkacak. Fincanınızı şöyle bir size göstereceğim arkadaşlar. Siz de görün. Bak arkadaşlarım, bir kısa kısa gittin bir yollar gidip gel, yani gidiyorsun geliyorsun, sanki işe gidip geliyorsun. İş mi bir şey okula götürüyorsun, kendiniz işe gidiyorsunuz, böyle bir gidip geliyorsunuz, görüyorsunuz. Böyle gidip geliyorsun, gidip geliyorsun. Bir geçelim artık ne olacak? Bak canım. Görüyorsun, bir telefon bekliyorsun. Buradan bir çatı çıkmış, bir hane çıkmış. Hane ile ilgili bir takım konularınız olacak. Bu hane ile ilgilidir. Aile yani düzene yürürlük, yani artık oturup bir şeyler karar verecekler. Birlikte bir takım böyle bir konudur. Kararlardan sonra onların yani artık uygulama aynı çatı altında insanlarla ortak kararlarla vereceksiniz. Yani artık ne karar vereceksiniz? Birlikte hepiniz oturup ve birlikte karar veriyorsunuz canım.
Aynı çatı insanlarla karar veriyorsunuz. Bunu masaya koyacaksınız bunu bir birlikte. Evet bunu bak canım. Buradan görüyorsun bir ok çıkmış. Aynı gelişen bir tahmin etmediğim bir olay, yani aniden gelişecek bir olaydır. Eğer aniden bir haber olmazsa değilse hızlıca gelen bir kişi olabilir yani. Ani bir şey yani. Ya bir haber ya biri gelecek ya da bir yöne bir konuda çok hızlıca ok gibi ilerleyeceksiniz. Bir ok görüyoruz artık. Artık o yanı size alın ya da oymayanı bir atın, çöpe atın, sizin değildir demek ki. Genel bir fal çünkü. Çünkü hızlıca gelen bir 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 haber ya olabilir. Ya bir yöne doğru bir yöneliciyor. Ya siz de gidebilirsiniz ya biri de gelebilir. Yani bir hedefte ulaşabilirsiniz. Bir böyle çok sizin için çok güzel bir, bununla beraber gerçekten bu ilerlemede ok gibi gideceğim bir haber yapacak bu bu insanı artık düz, dürüst olmadığını, size karşı yalan söylediğini, uzun sürede sizden bir şey saklamış ve ve bir şey var sizin aranızda canım. Siz ve sizin çevrenizdeki insanlar sanki kandırmış bir kişi haberini alacaksınız canım. Fakat bunu, bu insanı e, bu duruma çok kabul etmeyecek, aksine diyecek böyle bir şey yok. Kesinlikle bu yalanı kabul etmiyorum. Ben bunu üzülmeden için söylüyorum. Sizi kandıracağına gene çalışıyor. Yani yalanlarla gözünüzü boyalayacak ve bir şeyler böyle söyleyecek. Bu insanın yalanını yani açığa çıkacak ama gene o kendini yok.
Bakın, bak size göstereyim. İki tane alyans var, yüzük çıkmış. Yüzük olan ilişki daha bir yüksek bir mertebe taşıyacaksınız. Ya hiçbir ilişki yoksa bir ilişkinin başı olabilir yani. Sanki bu ilişki yeni bir ilişki de olabilir. Eski bir ilişki de ilerleyebilir. Her ilişkin varsa zaten biraz üst kademe taşıyabileceksiniz. Ve arkadaşlıkta sevgiliye sevgili evlilik teklifini alabileceksin. Söze, nişana, Allah'ın izniyle düğüne kadar, yani evliliğe kadar gidebilecek bir bir mutlu habere Allah'ın izniyle çok güzel pırıl pırıl bir alyanslar çıkmış. Yani iki tane yüzüktür. Artık bu birlikte olduğunu ve aklınızdan olan ve ayrı ise yeni belki o da olabilir. Ortalama düzelmesine ve doğru gitmesine evlilikten, ilişkide gerçekten daha ilerli boyuta yani gidebilir canım. Evlilik planları yani hayatımızda olumlu şekillenmesine yani Allah'ın izniyle gidebilirdi. Mevcut olan, var olan evliliğimiz daha güzel bir seviyesine geçeceğine ve e, alanımızda yani olabilir. Çok şey ifade eder bu yüzükler. Bunlar genel bakımdır. Yani bunlar size o yani alın, uymayanı evrene gönderin canım. Bunlara bakalım başka ne çıkacak? Ne çıkacak? Bir bakacağız ne? Neler neler fısıldar bakalım size. Daha ne çıkacak? Bak bir anahtar çıkmış. Bu anahtar bir konuda bir çözüm aramaktır. Yani sıkışıp kaldığın bir konudur. Bocaladığın bir bulanım, hangi konuda kalmışsanız bu konu aydınlığa çıkacak, bu kapıyı açacak bir anahtar. Ya bir konu üzerinden bir anahtar, ya bu konuyu açacak, ya çözüm getirecek. Çünkü bir anahtar çıkmış. Bu anahtar ya Bir size gerçek sıkıntılardan ya kurtulmaz ya da zorda kaldığın huzura, rafaha çıkaracağını belki size gerekli olan ve açılması için olan da olabilir yani. Evet arkadaşlar, kıymetli dostlarım, kime niyet ettiniz, kime kapattınız? Burada gerçekten siz kışa kalmış sanki demir parmaklıklar ardından cezaevinde ya da askerlikten sıkışık kalmış bir dışarı çıkamayan bir kişi var. Böyle bir insanınız varsa, öyle bir kişi yoksa içinde çıkamadığım bir durum olabilir canım. Ya kimin adına kapatmışsınız? Bu fal bazı aklınızdaki çıkıyor, bazı da mecburla çıkıyor yani. Bazında kendi kendimizi, bazında gerçekten hapse girmek gibi bir şey demir parmakların arkasında görüyoruz. Bak görüyorsunuz. Bu genel çünkü bir faldır ama kimindir? Ya da gönül esiri olmuşsun, ya da kalbiniz esir oldu, ya da başkasını çok sevdiniz sanki hapis ettin gibi kalbini. Bir bakalım tabağımızdan da ne var? Şimdi ıslaktır hala ya. Şimdi tabağımıza bakayım. Kıymetli arkadaşlarım, uzak yoldan gelen bir misafiriniz var ya da uzak yoldan giden bir misafiriniz var. Çünkü bu onun hazırlanmış yolun başından sanki geliyor da gidiyor da olabilir. Çünkü böyle durmuş, belki iş için gelebiliyor, belki iş, belki seyahate de gidebilir. Yani tatil ihtiyacı da olabilir. Bir uzun yol var. Ama gider ama gelir. Çünkü yolun ortasından durmuş bu kişi.
E, bak ev araba almak konusunda ev araba almak için bir takım yani planları, projeleri olan bir kişiler ev değişiklik olabilir ya araba olmak filan bir evde de taşıyabilirsin. Bir beklentisi olan kişiler bu bir yani beklendiğin biri varsa, bir başlangıçlar varsa böyle arkadaşlar bir yani bir ev, bir araba, bir de değişiklik, araba satış, araba alış artık neyse yani kiracı ise belki ev değiştirebiliyorsun. Şimdilikten doğru bir zaman değil gibi doğru kararlar olmayabilir arkadaşlar. Çok sıkışık bir durumdaysa ve gerçekten bu önümüzdeki ayın yani yirmi beşinden çok güzel Allah'ın izniyle o zaman size hayırlı gelir. Biraz bekleyin. O zamana kadar Rabbim size yar ve yardımcı olsun. O zamana kadar size hayırlı olacak. Çok zorda değilseniz, çok sıkışık değilseniz ev, araba şimdilikten satış ve alış yapmayın ve bırakın çünkü bu ay yani biraz daha geçsin, gelecek ayda yaparsanız daha size iyi olur. Bir insan bir haksızlık ve bir sıkıntıları, gerçekten sorumlulukları ve aklınızda ne varsa, ne yaşattıysa, ne yaşadıysa sizden özür dileyecek bu kim, kimse. Elinden çiçekle gelecek, bir elinde bir hediye var, bir paket var, sizden özür dileyecek ve gözyaşları da geliyor, çok utanıyor, çok utanmış bir kişidir. Yapıcı bir kişi de geçmişi geçmişten bırakın, sizden özür dileyecek ve yeniden bir şeye başlayacak, kırılan kalbi onarlamak isteyecek, tamir edecek yani. Telafi etmek için ve bu çiçekle, bu hediye ile, bu özürle size böyle gelecek canım. Bilginiz olsun bununla yani telafi etmeye hazırdır ve gelecek. Bunun için yani bir şeyler yapacak. Bununla beraber sanki kimseyle bu kişi bu kimseyle eğer Bunun aranıza giren üçüncü kişi, yani bu o üçüncü kişi aranıza giren kişi kimse, yani üçüncü kişi ve kötü bir enerjisi var bunun. Bu üçüncü kişi çok kötü ahlakı ve huyu ve sanki bu enerjisi çok kötüdür. Kötü enerji böyle dökülen ondan. Bu üçüncü kişi sanki böyle var. Böyle burada yılan gibi çıkmış yılandır bu. Sanki bu ara bozuculuk bir kişidir canım. Canınızı yakmış ve can yakıcı bir hamleleri çok fazla, bu telafi için kasten özür dileyecek üçüncü kişi giriyor. Ama sizden özür dileyecek kişi bu ona engel olacak. Bu engellemek için gelecek aranıza, elinden ne geliyorsa onu elinden geleni ardına koymuyor, aranıza girsin. Ama çok uzun sürmeyecek ve zaman vakit vermemiş, her şeyi ters dönecek Allah'ın izniyle, yani kendisi bir sıkıntılarla ve sunacak ve gidecek yani geri geri. Belki yarın, belki yarından daha yakın, yani bilginiz olsun, bu üçüncü kişi, bu aranızı bozan kişi, negatif yani enerji taşıyan bir kişi, yani kara bulutlar için sanki bu yaratılmış gibi bir kişiydi. Kasten böyle o da gelecek, yaklaşacak. Yani bundan yani uzak durun. Bunu bırakmayın. Bu uzak olsun sizden. Kendi sıkıntılarıyla uğraşacak o kişi. Artık vakit bulamayacak. Onun başına Allah böyle bir bela başına verecek yani. En kötü yani şeyler başına gelir. Ha arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, bir şeyi düşünüyorsun karar vermek için, böyle yapsam, böyle yapsam, buraya gitsem, burayı yapayım. Çok şeyler içinden düşünüyorsun, kafan gidip geliyor. Bununla birlikte Bu gidip gelmekle ve netle kararlar alacaksınız Allah'ın izniyle. Ve kendin altıncı hissinle ve bunu en doğrusunu bunu kullanacaksın ve ve net bir karar vereceksiniz. Kesin bir karar veriyorsunuz. Size söyleyebilirim yani bunu. Şu an kendinizi çıkmazda hissediyorsunuz ama kurtulacaksınız gücü ve kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu neyse bu sıkıntıdan kolayca çıkabileceksiniz canım. Gerekli olan ne varsa siz atacaksınız üstüne. Ben gerçekten bununla beraber ve kısa yollarınızdan beraber bir yol var. Gidip gitmemek kararsız kalıyorsunuz. Bir yolunuz var. Yani gitme, gidersen gitmezsen hanenizden, ailenizden, etrafınızdan size bağlı olan, size ihtiyacı olan ne olacağını, sizden beklentileri ne için ve gidip gitmemek, siz artık kendiniz yani böyle bir kafanız gidip gelecek. Biraz kararı zor vereceksiniz ama arkadaşlarım bugün de bu kadardı. Hepinizi çok teşekkür ederim. Videomda buraya kadar benim videoma kim dinlesen ona gelsin. Tamamı dinleyen ona mutluluk ve alın kabul edin. Yorumlardan da bir ufak bir şey de olsun. Sanki bileyim oradayım yani. Oradasınız, sevineceğim. Siz beğeni basarsanız bana destek olursunuz. Alma verme dengen için yani çok güzel. Allah e, sizden razı olsun. Allah size gönlünce Rabbim versin. Ve kendinize de çok çok iyi bakın. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hayırlı günler gelin.